Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere anket cepte ile nasıl para kazanacağınızı göstereceğim. Burada ilk öncelikle yapmanız gereken şey üye olmaktır. Eğer benim açıklamalar kısmındaki verdiğim linkten üye olursanız üç T L kazanacaksınızdır. Kendi açınızdan üye olursanız da bonus kazanmayacaksınızdır. Veyahut da bir arkadaşınızın linki varsa oradan da üye olabilirsiniz. Oradan da üç T L kazanacaksınızdır. Orada size ilk gelen anket hoş geldin anket olacaktır. O anket sizi tanımak için, daha doğrusu size nasıl bir anketlerle karşılaşmanızı sağlaması için. Mesela sizin ilgi alanınızı sorduğu zaman siz yemek olarak işaretlerseniz size yemeklerle ilgili anketler gelecektir. Mesela ben araçlar işaretlemiştim. Bana araçlarla ilgili anketler geliyor. Mesela buradan bakalım. Araç sahipliği şu anda yanıtlayabileceğim anket dört buçuk T L değerinde. Bunu yanıtladıktan sonra sisteme otomatikman direkt dört buçuk T L'niz düşecektir. O düşen paraları da buradan kazanç durumlarından inceleyebilirsiniz. Mesela benim şu anda üç T L bulunmaktadır. Buradan proje kazançlarınız var, hediye kazançlarınız ve davet kazançlarınız var. Siz de başkalarını davet ederekten kazanabilirsiniz. Bu sizin sistemi ne kadar yoğun kullanmanıza bağlı. Eğer çok yoğun kullanırsanız çok kazanırsınız. Çok az kullanırsanız az kazanırsınız. Mesela ben hemen hemen neredeyse hiç girmiyorum buraya. Ondan mesela burada bazı arkadaşlar diyor anket cepte uygulamasında anket gelmiyor diyor. Onun sebebi size vermiş oldukları hoş geldin anketinde sizin çok az şeye tik atmış olmanızdır. Ne kadar çok şeye tik atarsanız o kadar çok anketle karşılaşırsınız. Kazanç durumunuzu da buradan baktıktan sonra ödeme talebi edebilirsiniz. Ama ödeme talebi yapmanız için sizin toplam iki bin beş yüz cep paranızın bulunması lazım. iki bin beş yüz cep parada yirmi beş T L'ye tekabül ediyor. Yani yirmi beş T L'niz olduğu zaman ödeme talebi alabilirsiniz. yirmi beş T L'niz, T L'niz olmazsa ödeme alamayacaksınızdır. yirmi beş T L'niz olduktan sonra ödeme veyahut da daha fazla olabilir bu. Sürekli anket dolduraraktan çok daha fazla para kazanabilirsiniz. Anketlerin gelmemesi sebebi dediğim gibi az şeye tik atmış olmanızdır. Buradan çok kolay bir şekilde anketleri cevapladıktan sonra paranızı alacaksınızdır. Evet arkadaşlar, hepsi bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.